Bugünkü konumuz kumaşlar. Herkese merhaba, ben Deniz theblankk. İsterseniz dikişe yeni başlayın, isterseniz yıllardır dikiş dikin. Her zaman temel sıkıntımız kumaşlar. Bu kumaşları biz nereden en ucuza alacağız? Hadi ucuzunu bulduk, nasıl ödemesini yapacağız ya da nelere dikkat etmeliyiz? Instagram'dan mı almalıyız, pazara mı gitmeliyiz yoksa mağazaya mı gitmeliyiz? Tüm bu sorularınıza yanıt olabilecek bir video hazırladım size ve umuyorum ki aklınızdaki çoğu soruya cevap olacaktır. Şimdi öncelikle birkaç tane konuya değinmek istiyorum. Dikişle ilgili şu ana kadar karşılaşılan sık sorular ve sık sorunlarla ilgili bir seri yapmak var aklımda. Bunu da ilk başta kumaşla başlamak istedim. Daha önce benzer bir video çekmiştim aslında bakarsanız kumaş tipleriyle ilgili. Onu da videonun altına ayrıca ekliyorum. Ama bu seferki konum çok başka. Gerçekten ne kadar inek olduğumu size kanıtlayacak bir çalışma yaptım. Gördüğünüz gibi sayfa sayfa notlar aldım. Bu videoda da bu arada bahsetmiş olduğum tüm şeyler şahsi deneyimimden çok Instagram'dan yapmış olduğum anket sonucunda sizlerden aldığım dönüşlere göre. Şimdi konuyu çok dağıtmadan başlamak istiyorum. Konum Türkiye genelinde en ucuz kumaş nereden alınır? Instagram'dan bir anket yaptım ve bulunduğunuz şehirde ucuza kumaşı nereden alıyorsunuz? Bu bilgiyi benimle paylaşır mısınız diye sizlerden rica ettim. Bunun sonrasında gelen bilgilere göre sıkı durun. Bulunduğunuz şehirlere göre size en ucuz kumaşı nereden alacağınızı paylaşacağım. Sadece bununla da değil, yanı sıra Instagram'dan kumaş alışverişi şu anda çok popüler olmaya başladı. Ama hangi hesaptan nasıl güvenli alabileceğimizi ya da ilk defa Instagram'dan kumaş alışverişi yapıyorsanız nelere dikkat edeceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Bir sürü metrik var çünkü bunun içerisinde. Bu keşmekeşin içerisinden sizi kurtaracak hem tiyolar hem Instagram'dan sizden gelen yorumlara göre hangi hesaplardan alışveriş yapmak gerekir ya da alışveriş yaparken de nelere dikkat etmek gerekir gibi temel sorulara cevap vereceğim. Şimdi ilk başta ucuz kumaşlarla başlıyorum. Gerçekten bir liste okuyacağım size. Ve bu listeye de ilk başta yaşadığım şehir İstanbul'dan başlamak istiyorum. Kumaş alışverişiyle bu arada hem pazardan hem de mağazalardan alışveriş yaparken farklı farklı şekillerde kumaş alabilirsiniz. Her birinde ortak olarak metre başına kumaş alabilirsiniz, kilo başına kumaş alabilirsiniz, parça alabilirsiniz ya da toptan alabilirsiniz. Aslında 4 farklı yöntem var. Bütçenize göre bunlardan bir de mağazanın sunduğu imkana göre tabii ki birini alabiliyorsunuz. Pazarlar bence bu anlamda piyasada en ucuza kumaş bulabileceğiniz yerler. Nispeten ben her zaman pazardan almayı tercih ediyorum. Çünkü hem dokunabiliyorum hem de rahat bir alanda gezebildiğim için benim için kolay oluyor. Belki hayatında hiç kumaş satın almamış birisi için seçeneklerin fazlalığı kafa karıştırabilir. O yüzden de kumaşın dokusuna bakarak karar vermek bu anlamda faydalı olabilir. Bu noktada ilk tavsiyem de evinizde bulunan, daha önce satın almış olduğunuz kumaşlara dokunun. Hatta pazara ya da kumaş alışverişine giderken onu da beraberinizde götürün. Siz belki bilmiyor olabilirsiniz ama karşınızdaki kişi bildiği için sizi en azından doğru ürün tipine yönlendirebilir.
İlk adımda hayatınızı kolaylaştırır. Peki İstanbul'da en ucuz kumaşları nereden alacağız? Listemin sırasında tabii ki benim de en sevdiğim Kadıköy Cuma Pazarı var. Lokasyonu bana yakın olduğu için de tercih ediyorum. Yanı sıra pazar çok zengin buluyorum açıkçası. O yüzden ben Kadıköy Cuma Pazarı'nı çok seviyorum. Pazar salı günü ve cuma günü olmak üzere iki kere kuruluyor. Çok geniş ve çok büyük bir pazar. Hem alt katında binlerce çeşit sebze meyve bulabiliyorsunuz. Biraz daha gidince biraz bit pazarı tarzı bir yeri var. Nitekim ben antikaları ve o tarz eşyaları da kurcalamayı çok severim. Böyle girdiğimde çıkamayacağım çok sevdiğim bir pazar benim. Kumaş anlamında da çok zengin. Daha ziyade parça kumaşlar oluyor. 1 liraya, 2 liraya, 10 liraya böyle çok sürpriz, çok güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Diktiğim çoğu elbisede kimse bana inanmıyor ama 1 liraya, 2 liraya, 4 liraya diktiğim elbiseler var. Onları da videonun sonunda oynatma listesi olarak ekleyeceğim. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. İkinci olarak İstanbul'daysa Bakırköy Pazarı var. Ben daha önce Bakırköy Pazarı'na da gittim. Hatta video da çektim ama bu pandemiden çok daha önce olduğu için halen daha yüklemedim. Şayet talep ederseniz onun da videosunu oluşturabilirim. Bunun dışında Fatih Pazarı var. Fatih Pazarı ile ilgili hatta özelde bir yorum aldım. Şöyle ki Gelenbevi Lisesi adında bir lise varmış. O lisenin tarafında özellikle çok daha güzel kumaşlar alıyormuş. Ziyaret edecek olanlara duyurulur. Ümraniye Kumaş Pazarı. Ben vakti zamanında Ümraniye'ye de yakın oturuyordum ve o pazarı da gidip keşfetme fırsatım oldu. Gerçekten çok zengin. Sadece biraz karışık gelmişti bana. Gerçekten böyle iki arada bir derede gidip bir şey bulmak yerine pazarı didikliye didikliye kumaş almanız gerekiyor. Fakat çarpıcı ve çok güzel şeyler çıkabilir. Mağazalarında da çarşıda hatta girdiğinizde vitrinden fark edeceksinizdir. Çok şık kumaşları olan bir mağaza var ama fiyatları aşırı pahalı. Yani hiç alamadım ama çokça gidip böyle salya akıttım, yalan yok. Yani öyle. Devam edecek olursam Zeytinburnu Kumaş Pazarı da önerilen pazarlarımızın arasında. Tabii İstanbul'da çok daha farklı farklı kumaş pazarları var ama bunlar en çok gidilen ve en çok çeşidin olduğu yerler. Bunun dışında benim sizden bir ricam olacak. Ben kumaşı kilo işi ya da top işi böyle fazla fazla almak istiyorum ama İstanbul'da nereden alacağımı açıkçası bilmiyorum. Beni bu noktada yönlendirebilirseniz çok da mutlu olurum. Dilerseniz Instagram'dan özelden, dilerseniz yorumlar kısmına beni çok mutlu edersiniz. Çok güzel olur yani. O zaman ikinci ilimize geçiyoruz. Ankara. Daha önce Ankara'da yaşamış birisi olarak Ankara Kızılay'ı tabii ki biliyorum ve çok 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 kez ziyaret ettim. Ankara'da da tabii ki Kızılay Meydanı'ndaki Bursa Kumaş Pazarı önerilenler arasındaydı. Ben de gittiğim zaman yani Ankara'da daha önce Bursa Kumaş Pazarı'ndan başka hiçbir yere gitmedim. İhtiyacım olan her şeyi buldum ve şöyle bir şey var zaten kumaş pazarı ile ilgili onun bulunduğu han. Böyle bir kat aşağıya iniyorsunuz.
Bir yanda döşemeciler var, bir yanda kumaşçılar var. Hatta orada böyle çok vintage, çok eski Burda dergilerinin stokları var ve böyle 10-15 tanesini çok komik rakamlara satın alıyorsunuz. Bunun dışında düğmeler, terziler, ihtiyacınız olabilecek her şey Bursa Kumaş Pazarı'nın olduğu alanda var. Fiyatlar da çok zaman, yani benim çok zaman oldu tabii gitmeyeli. Ancak önerildiğine göre halen daha güzel. Bunun dışında Ankara için bir tavsiye daha aldım. O da Çıkrıkçılar Yokuşu'nun sonunda Çaput Dünyası diye bir kumaşçı varmış. Hatta bu kumaşçının Instagram hesabı da varmış. Fakat öneren kişi Instagram hesabının adını farklı olduğunu belirtti. Ben de araştırdım, bulamadım. Bulursanız şayet lütfen bana yazın. Ben de bu videonun altına açıklamalara ekstra ekstra ekleyeceğim. Bu arada bu videoyu yaptıktan sonra sizlerden çok güzel dönüşler alıyorum. Sadece video ile sınırlı kalmayacak. Her seferinde bana kendi şehrinizle ilgili bir şey paylaşırsanız aşağıdaki açıklamalar kısmında zenginleştireceğim. Bu da bir dipnot olsun. Bu arada Samsun'da da bir kumaşçım var. Bunu yazan kimse olmamış. Ben biliyorum. Ama tarif etmesi çok zor. Yine de uğraşacağım. Bir dönem Samsun'da da yaşadığım için orayı da biliyorum. Lokasyon olarak tam olarak Bulvar Caddesi'nde, hatta 23 Nisan İlköğretim Okulu'ndan, Samsunlar beni şu anda anlayacak. Yukarıya çıktığınızda, bulvara kadar çıktığınızda böyle saçma sapan bir alt geçit var ya. O geçitten çıkın.
Hatta camiye doğru giden, cami diyorum, mezarlığa doğru giden bir yol var. Hani bulvardan girdiniz, mezarlığa dönüyor o yol. O yolun köşesinde bir tane dükkancık var.
Gerçekten böyle sokaktan geçsem bakmayacağın bir yer ama içerisi inanılmaz zengin. Yani böyle tırmalı tırmalı kumaşlar bul. Bu videodan sonra ben hususi olarak inceleyeceğim çünkü çok güzel anlatamadığımı düşünüyorum. Lokasyonu link olarak aşağıya ekleyeceğim onu da. Bu da kendime ödev olsun. Ödevimi de yazıyorum. Bak, ineyim diyorum, inanmıyorsunuz. Gerçekten ben çok not düşkünüyümdür. Hiçbir şey unutmayı kabullenemiyorum. O yüzden her şeyin notunu alıyorum ben. Şimdi bakıyorum listeme. Ankara'dan bahsettik. İstanbul'dan bahsettik. İzmir'den bahsetmeyelim mi? Tabii ki bahsedelim. İzmir'de de bu noktada hem sevgili Naide hem de sevgili Damla daha önce bu bilgiyi sizlerle paylaşmış ama göremeyenleriniz, duyamayanlarınız varsa Murat Tekstil diyorum. Murat Tekstil ne olursun bana ulaş. Ya da İstanbul'un bir Murat Tekstil'i varsa lütfen benimle paylaşın. Yani o kadar güzel yorumlar buldum ki web sitesine girdim. Sitesi de çok zengin. En ucuz penye, tekstil ürünü, parça ya da kilo kumaşı Murat Tekstil'de bulabilirsiniz. Lokasyonu ise İzmir Bornova'da ve Kartal Durağı Çam dibinde inerseniz dolmuştan rahatlıkla gidebilir misiniz? Zaten Murat Tekstil diye sorun hemen çıkıyor. Daha önce Murat Tekstil'in içerisinde çekilmiş videolara da baktım. Yani böyle dikiş diken birisi için nasıl anlatsam, yani dikiş diken kişinin Disneyland'i gibi bir şey, aklınızı kaçırırsınız. Çok güzel şeyler var. Umarım İstanbul'un da bir Murat Tekstil'i vardır ve bu bilgiyi bana bahşedersiniz.
İzmir'ime, güzel İzmir'e de tik attıktan sonra Bolu'ya dönüyorum efendim. Bolu'da da pazartesi pazarı varmış ve çok öneriliyor. Yine orası da kumaş anlamında çok zengin. Antalya'da ise Çerçiler diye bir yer, yani Çerçiler diye yazmışlar. Burası ya bir sokak ya da bir böyle Ankara Çıkrıkçılar Yokuşu gibi bir yer diye düşünüyorum. Antalya'da Çerçiler'den de çok güzel kumaşları temin edebilirsiniz. Sakarya'daysa Merkez Çarşamba Pazarı'nı çok önerdiler. Orada da kumaş oldukça zenginmiş. Yani bu pazarlar aslında karışık pazarlar. Yani sebze meyve de var, kumaş da var. Siz tercihinize göre alışverişinizi yapıyorsunuz. Mersin Erdemli'de ise bu bilgiyi yine sevgili Damla paylaşmıştı. Mersin Erdemli'de ise Parçacı Ali diye bir kumaşçı varmış. Burası bir kumaş toptancısıymış. Yanı sıra pazarda da parça olarak satıyormuş. Peki şimdi sizin kendi yerinizden bahsetmediysem ucuz kumaşı siz nereden bulacaksınız? Bununla ilgili bir de yöntem gösterebilirim. Her pazarda böyle gide gele gide gele artık gözünüz alışır, esnafı da tanırsınız. Tezgahını beğendiğiniz toptancıyla görüşebilirsiniz. Yani senin ana bir depon var mı? Bu depo nerededir? Oradan alabilir miyim diye. Bu sayede kendinize ucuza kumaş alabileceğiniz ortak bir bağlantı yaratabilirsiniz. Ya da bu kişinin Instagram hesabı varsa da her zaman pazara gidemiyorsanız da o hesabı alarak alışverişinizi buradan da yapabilirsiniz. Peki bunların hepsi pazarlardı. Kumaş dükkanlarından nasıl alabiliriz ya da şehrinizde pazar yoksa kumaşınızı dükkandan nasıl seçersiniz? Yani benim şimdiye kadar gözlemlediğim kadarıyla bir kumaş dükkanına gidip de 1 liraya 2 liraya kumaş almanız çok da muhtemel değil. Yani böyle bir özel alanı varsa, parçaları satmıyorsa toptan kestiğiniz zaman mümkün olmuyor. Tabii ki burada ticari nedenler de var. Hani o kişi o fiyatı alıyor. Üzerine bulunduğu ortamın sabit giderlerini de ekleyerek satıyor. Bu da bir neden. Ancak bana sorarsanız böyle ufak tefek şeyler dikmek için belki pazarlar tercih edilebilir. Ama daha özel abiyeler, gelinlikler ya da şık bir takım dikmek istiyorsanız bunun gibi parçalar için ben her zaman kumaş mağazasına gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü orada daha fazla opsiyon var ve daha derli toplu. Pazardan almak da bir yerde insana çok fazla şeye dokunuyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, yoran bir süreç. Dükkanlar bu anlamda bence iyi opsiyonlar. Hele ki dikişe yeni başladıysanız, kumaşla ilgili temelde de bilgiler edinmek istiyorsanız, bana sorarsanız gerçekten evinizde hani ben elbisemi çok seviyorum, bu elbisenin kumaşı da çok güzel, yani ben bunu anlamak istiyorum dediğiniz kumaşlar varsa hepsini doldurun bir torbaya. Gidin mağazaya. Arkadaş ben birincisi bu kumaşı anlamak istiyorum. İkincisi bunu da satın almak istiyorum deyin. Belki satın almanız mümkün olmayabilir, orada olmayabilir ama kumaşınız hakkında da en azından bir fikir elde edersiniz. Bu arada daha önce kumaş tipleriyle ilgili bir video çekmiştim. Ama sizlerden çoğu zaman şöyle dönüşler de alıyorum. Ya ben kumaş alacağım ama ne alacağımı bilmiyorum, ne yapmalıyım? Bu bahsettiğim yöntemi yapabilirsiniz ama yanı sıra dilerseniz en çok tercih edilen kumaş türleriyle ilgili size detaylı bir video da yapabilirim.
Bu anlamda merak ettiğiniz kumaş türleri varsa yine yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz veya hani sizin aklınızdaki kumaş videosu nasıl olmalıysa onu da benimle paylaşabilirsiniz. Çünkü hani bildiğim şeyleri bildiğim kadarıyla paylaşmaktan çok büyük keyif alıyorum ben. Tabii ki bu işin uzmanı değilim. Yani dikişte haşır neşir olduğum süre belli, dokunduğum kumaş çeşidi belli. Ama en azından temelde benim dikkat ettiğim metrikleri sizlerle paylaşabilirim. Bu arada tüm kumaş isimlerini de bilmeye zaten bence gerek yok. Önemli olan kumaşa dokunduğunuzda onu analiz edebilmek. Yani bunun içinde pamuk mu vardır, polyester midir, aman beni yakar mı, elbiseye gider mi, hangi kumaş hangi elbiseye gibi şeyleri düşünebildiğiniz takdirde isimleri hayattan çıkarıp dokuna dokuna da alabilirsiniz. Ama tabii dokunma deyince Instagram'dan kumaşları nasıl alacağız? Ben böyle bazen o kadar ıttır ıttır konuşuyorum ki kendim bile dinlerken yoruluyorum. Sizden bir dönem şöyle bir yorum almıştım. Yani çok fazla elleri kollarını kullanıyorsun, insan dinlemekten yoruluyor diye. Kendimi çok zapt ediyorum şu anda ama hala aynı şeyleri düşünüyorsanız da onu da paylaşın. Ben dikkat ederim kendime. <laughs> Şimdi online'a gelecek olursak, kendi listemde de göstermek isterim ki artılar, eksiler ve öneriler olmak üzere 3 adet kolon oluşturdum. Bunun öncesinde bunları Excel'de tuttum bu arada. Her video için bunu yapıyorum, inanır mısınız? Gerçekten çok özeniyorum ben bu işe. Evet, şimdi Instagram'dan ya da online'dan kumaş alışverişi nasıl yapılır ya da nelere dikkat etmek lazım? Daha önce satın alanların yaşadığı sürpriz ve talihsiz olaylar nelerdir? Biraz onlara değineceğim. Öncelikle anketime katılan ve daha önce Instagram hesaplarının almış olduğu kumaşlarla ilgili artı ve eksilerini paylaşanların fikirlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslına bakarsanız bana dönüş yapanlar çok talihsiz ya da çok can sıkıcı diyaloglarla karşılaşmamışlar. Birkaç tane istisna tabii ki var. Ama bu da internetten kumaş satın almanın doğal bir çıktısı. Peki onlar neler? En tipik sorunlardan bir tanesi, takdir edersiniz ki bu kumaşlar belli bir kamerayla çekiliyor. O günün ışıkları, odanın rengi, her türlü şey o kumaşın rengini etkiliyor. Dolayısıyla internetten satın aldığınız kumaşın eve geldiği zaman görüntüsü farklı olabiliyor. İkinci bir konuysa internetten baktınız, kumaşın deseni, rengi, her şey harika. Eve de geldi aynısı ama dokusu bambaşka. Yani çok inceymiş, çok kalınmış, işte giydiğiniz kaşıntı yaptı. Bunu satın alma esnasında bilemeyeceğiniz için ancak sonrasında öğreniyorsunuz. Ama bunun için de yapabileceğiniz şey, birincisi satıcı ile iletişime geçmek. Kumaşı almadan önce sorabileceğiniz, aklınıza takılan ne kadar fazla soru varsa sorun. Mümkünse videosunu alın. Kumaşın dökümü, yani yukarıdan alıp bir bıraktığında kumaş nasıl iniyor? Mesela şurada ince bir kumaşım var benim. Bu pamuklu incecik bir kumaş. Bıraktığım anda şöyle, hatta tek kat yapayım. Şöyle bıraktığım anda hemencecik dökülüyor. Yani bu kumaşın ince olduğunu zaten biliyorsunuz. Bir diğer konuysa mesela şu kumaşı çıkartayım. Bu ise Esneyen bir kumaş mesela, elastik bir kumaş. Belki bunu da sorabilirsiniz soru olarak. Bu kumaşı tek kat yapıp düşürdüğümde ise düşmüyor bile. <laughs> Nedeni bu kumaşın tok bir kumaş olması. Oh, çok güzel kokuyor. Biraz buraları dağıttım, özür dilerim. Tamam, şöyle olsun. Bu tarz şeyler isteyebilirsiniz kısaca. Aldığım negatif yorumlardan bir tanesi ise çok pahalı olduğu. Açıkçası ben de Instagram hesaplarına baktığım zaman biraz pahalı buluyorum. Ama orada da farklı işte kargo fiyatı vesaire vesaire girdiği için artıyor bu rakamlar. Yani her yerde her zaman ucuz kumaşı bulamıyoruz. Bazen güzel bir şey bulduysak da satın alabiliyoruz. Yaptığım ankette bir dönüşümde mesela ben kumaşları artık %99'unu Instagram'dan alıyorum. Çok da memnunum diyor. Kumaş satın alma ile ilgili bir tane daha tavsiye yapacağım size. Ve bence bu en önemlilerinden bir tanesi. Bir hesaptan ilk defa alıyorsanız özellikle ya da dikişe yeni başladıysanız hepsini tek seferde satın almayın. Öncelikle azar azar kumaş alın. Çünkü kumaşçıyı önce tanıyorsunuz. Yani aranızdaki ticareti çözüyorsunuz. Dolayısıyla kumaşçı size ilk başta gönderdiğinde süreçten memnunsanız ikinci kez satın alabilirsiniz. Bir diğer konu, ben Instagram satışlarında en enteresan bulduğum konulardan bir tanesi siz daha malı almadan parayı istiyorlar. Yani dolayısıyla bu bana çok güvenilir gelmiyor. Ya %50 önce %50 sonra teklif etmeye imkanınız varsa edin ki ben ediyorum fakat öyle bir evetle daha karşılaşmadım. Ancak kapıda ödeme opsiyonu var. En azından ürününüzü satın aldığınızda kapıda ödersiniz. Bu da içinizi ferahlatacaktır. Benim bunlar dışında tabii sizlerden aldığım kumaşçıların isimleri de var. Yani şu an elimde yaklaşık 15 tane firmanın bilgisi var fakat ben bunların hiçbirinden henüz alışveriş yapmadım. Ancak çok güzel yorumlar. Şöyle bir sıkıntı var. Ben yapmadığım bir alışverişi önermeye çok açık değilim ama bunlar size olumlu dönüşü. O yüzden paylaşmak da istiyorum. Dolayısıyla bu bilgilerin hepsini de videonun altına açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bir diğer konuysa hani benim gerçekten hiç kimseyle ticari bir bağım yok. Tamamen kalpten ve gönülden yapıyorum bu paylaşımların hepsini. Ancak herkes aynı iyi niyetli olmuyor. Bu isimleri paylaşmamla ilgili bir problem yaşarsam diye de videonun içine eklemek istemiyorum. Ama gönlünüz rahat etsin. Benimle paylaşılmış olan bu tüm kumaşçıların bilgisini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bayağı uzun bir açıklamalar kısmı olacağa benziyor. Bunlar dışında şu anda aslına bakarsanız hem online için hem de kumaş alışverişi için not aldım. Her şeyi sizlerle paylaştım. Bu video biraz belki uzun oldu ama sizlerden gelen tüm sorulara yanıt olduğunu düşünüyorum. Bahsetmiş olduğum gibi aklınıza takılan, bilmek istediğiniz, daha fazla detaya ihtiyaç duyduğunuz konular varsa da mutlaka benimle Instagram hesabımdan, mail adresimden ya da YouTube kanalımdan ulaşın. Böylece bir sonraki içerikte de bunları elimden geldiğince yanıt veriyor olurum. Sanırım benim bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Umarım paylaşmış olduğum bilgiler sizlere bir nebze de olsa faydalı olur ve videom da hoşunuza gitmiştir. O zaman haftaya tekrar ve yepyeni bir içerikte burada buluşmak dileğiyle. Sevgiler, görüşmek üzere.